Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Formula 1 Türkiye Grand Prix'sinin takvimden çıkarılmasıyla alakalı konuşacağız. Biraz buruz bu konuyla alakalı. Çok üzüntülüyüz. <laughs> İşin diğer tarafından bakacak olursak. Yanımda Yağız Çevik var. Yağız, hoş geldin.
Hoş buldum. Ya aslında biraz üzgünüz tabii. Değerli izleyenler, siz de hoş geldiniz.
Tekrar Yağız'a topu atacağım. Ondan da hem görsel anlamında hem de birkaç bilgi anlamında da ondan da faydalandım. Teşekkür ediyorum ona da kendisine buradan. Benimle güzel bir çalışma gerçekleştirdi. Evet, Formula 1 şu an itibariyle bugün açıklanan resmi açıklamaya göre an itibariyle maalesef ülkemizde gerçekleşmeyecek. Onun yerine Avusturya'da tekrar ikinci bir yarışın düzenleneceği, organize edileceği söyleniyor. Takvimde zaten o şekilde düzenlendi. Maalesef böyle bir organizasyonun İstanbul'dan, Türkiye'den, biz Türklerin elinden kaçması çok çok bizler için de ayrı bir üzücü ama bu tarz bir organizasyonun tabii ki de hem Türkiye'yi hem de İstanbul'u tanıtması açısından çok ayrı bir yerde olduğunu biliyoruz. Özellikle yakın zamanda yine Şampiyonlar Ligi finalinin de İstanbul'dan Lizbon'a alındığı da göz önünde alındırılırsa yine Formula 1'deki bu mücadelenin gerçekleşecek olan bu yarış organizasyonunda elimizden alınması bir anlamda biz Formula 1 severleri de ayrı bir üzüntüyle karşılaştırdı. Yağız, sen neler düşünüyorsun bu organizasyonun elimizden uçup gitmesiyle? Yani bir anlamda belki de biz acaba hani seyircili gidebilir miyiz diye düşünürken İstanbul Park'a bir anda kara haber çok tez yayıldı. Ortaya bir iddia atıldı. O iddianın arka arkası gelmedi ve bugün açıklanan resmi sonuçla da birlikte Türkiye'nin maalesef takvimde olmadığını gördük. Sen neler düşünüyorsun? Bu organizasyonun başından beri takip ediyorsun. Senin düşüncelerin, görüşlerin neler?
Ben çok üzüldüm. Ben gerçekten çok üzüldüm. Yani çünkü iki, iki buçuk hafta içinde bir seyirci olur mu olmaz mı tartışırken iptal olması bizi gerçekten çok üzdü. Hani fazlasıyla heyecanlanmıştık. Fakat birden o heyecan düştü. İşte o kara haber yayıldı. Kahrolduk yani, öyle diyeyim.
Evet.
Çünkü Formula 1 şöyle bir spor organizasyonu. Yıllık yaklaşık 2 milyar izleyicisi bulunuyor Formula 1. Ve 200 ülkede 250'den fazla kanalda yayınlanıyor. Yani Türkiye ismi 200 ülkede 250'den fazla kanalda duyuluyor ve yaklaşık 2 milyar kişi Türkiye ismini duyuyor. Yani reklam açısından gayet önemli bir yer Formula 1.
Gayet olumlu.
Diğer yandan bakarsak maalesef İngiltere'nin bizi kırmızı listeye almasıyla sadece Formula 1 değil, futbolun zirvesi olan Şampiyonlar Ligi de gitti. Bu da dediğin gibi abi çok keza kötü bir haber.
Evet.
Ülkeyi derinden etkileyeceğini düşünüyorum.
Bu şekilde.
Yani bu İngiltere'nin uygulamış olduğu pandemi koşulları, özellikle de zaten biz Türkiye'de ortaya çıkan pandeminin artmasıyla birlikte, vaka sayısının özellikle artmasıyla birlikte yurt dışından gelen turistlere şu anda ülkemiz açık biliyorsunuz. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Lakin bizim ülkemizden ülkelerine dönecek olan veya başka bir ülkeye dönecek olan vatandaşlara, yolculara, turistlere uygulanan bu testlerden ötürü, bu uygulamalardan ötürü şöyle bir sıkıntımız var. İşin aslında geneli özeti şöyle. İngiltere'de bir 10 günlük belli ülkelerden gelen vatandaşların, işte sporcuların, yarışçıların, tüm ekiplerin arkasında olan tüm ekiplerin, tüm motorspor uygulamasında var olan çalışan tüm ekiplerin, insanların bir 10 günlük karantina süreci altına alınması gerekiyor. Bu nedenle de İngiltere bu katı uygulamasından vazgeçmedi. Zaten bizde de biliyorsunuz pandemi koşulları yakın zamanda biraz düştü sayılar, vaka sayıları. Ancak yine bundan bir hafta öncesine kadar vaka sayılarımız yine maalesef üst seviyelerdeydi, üst noktadaydı. İngiltere'nin uygulamış olduğu bu politika ile birlikte maalesef hem Şampiyonlar Ligi finali hem de Formula 1 organizasyonu elimizden gitmiş oldu. Hatta bir ara Azerbaycan'la Yağız bir yer değişikliği durumu konuşuldu, söz konusu oldu ama galiba orada da bir Euro 2020 maçları oynanacağı için Azerbaycan tarafından da kabul edilmedi diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet evet, doğru.
Yani orada da bir Azerbaycan'la bir yer değişikliğimiz söz konusu olabilirdi. Maalesef onlar da belli bir gerekçe sundular ve biz de bu şekilde bir anlamda refüze edildik. Kötü oldu. Yani işin açıkçası dediğim gibi seyircili olmasını bekliyorduk. En azından belli bir kapasitede olmasını bekliyorduk. Çünkü Vural Ak'ın konuşmaları, 1-2 ay öncesine kadar yaptığı konuşmalar gayet umutluydu, ümit vericiydi. Hatta bayramdan sonra pandemi şartlarının biraz daha hafifleyeceğini, bu kısıtlamaların daha da azalacağını, düşerek azalacağını söylemişti. İşin açıkçası bizlere de bir anlamda ümit vermişti, umut vermişti ama bugün dediğimiz gibi yapılan açıklamayla birlikte maalesef takvimde olmadığımızı öğrendik. Bu ilk Formula 1'in Türkiye'ye geleceğine, Türkiye'de yapılacağına dair ilk bilgiyi nereden almıştık Yağız, hatırlıyorsan?
2020 için mi?
Evet, 2021 için, bu sezon için.
Ha, 2020 için pardon. Şimdi çeşitli iddialar ortaya atıldı. Fakat yanlış hatırlamıyorsam gerçekten kusura bakmayın. Aerodinamik F1 adlı hesap özel bir haber başlığı atmıştı. Ve o özel haberin başlığında şunu demişti.
Aldığımız özel bilgiye göre, bir saniye hatta hemen. Heh. Haftalar gündemde olan konu artık kesinleşti diyebiliriz. 2020 Turkish Grand Prix 13 Haziran olarak 13 Haziran'da takvime giriyor. Ayrıntıları paylaşacağız. Tabii camia olarak bu haberi görünce çok heyecanlandık.
Evet.
Ve hani özel haber deyince, şimdi özel haber aslında bir el bombası gibidir. Hani bomba gibi şey de yapabilir, ortaya çıkarabilir ya da elinizde de patlayabilir.
Evet.
Fakat Aerodinamik F1 bu haberde patlamadı. Ve cami olarak da çok eleştirildi. Ya işte kaynak göstermiyorsunuz vesaire. Ya yanlış çıkarsa işte şunu yaparız bunu yaparız vesaire diye yorumlarda da bayağı tartışıldı. Dediğim gibi ilk yazılı iddia Aerodinamik F1 tarafından atıldı. Daha sonrasında Motorsport Türkiye'de gerekli bazı açıklamaları yaptı. Ve daha sonrasında da yavaş yavaş süreç normal şekilde resmi açıklama da geldi.
Evet, normalde yani eğer bu sezon gerçekleşseydi 11-13 Haziran arasında organizasyonumuz olsaydı Kanada Grand Prix'sinin yerine düzenlenecekti organizasyonumuz. Kanada'da da yine belli başlı oluşan pandemi koşulları nedeniyle dahil edemediler. Hatta pistin yöneticisi ve bazı Formula 1 fanlarının da tekrar Kanada'da yarış yapılmasını istediklerini söylemişlerdi ama Kanada'nın uygulamış olduğu o protokol nedeniyle de geri dönemedi. F1 takvimi tekrar işin açıkçası şans bir anlamda yüzümüze güldü gibi oldu sanki ama sonrasında şimdi slaytta da ekrana geliyor. Gazeteci Demiguel'in yapmış olduğu bir haber, daha doğrusu bir fısıltı gazetesi haberi bizim canımızı ilk başta yaktı. Çünkü ilk ondan duyduk biz Türkiye'deki Formula 1 severler bu haberin gelişini, kara haberin gelişini daha doğrusu. Sonrasında acaba olur mu olmaz mı, Türkiye Grand Prix'si çıkar mı çıkmaz mı takvimden diye konuşulurken, düşünürken bugün maalesef bu kötü haberi almış durumdayız. Peki Yağız, hem Şampiyonlar Ligi finalini kaybettik bu süreç içerisinde hem de Formula 1 gibi yaklaşık 2 milyar, bahsettiğin gibi 2 milyar kişi izleyici bir anlamda İstanbul Grand Prix'sinden, Türkiye'den mahrum kaldı. Biz hani Formula 1 severler olarak ben seni beni bir kenara bırakıyorum. Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin ilerleyen zamanlardaki tanıtımı için neler olur? Artı yönleri, eksi yönleri nasıl olur? Hatırlayacaksın geçen sene AlphaTauri ile Red Bull çok güzel bir çekim yaptılar İstanbul'da, Sultanahmet civarında ve sahil tarafında. Hatta köprüde de çok güzel bir pit stop bile yaptılar. Organizasyon düzenlediler. Hani bu tarz organizasyonlar izleniyor, takip ediliyor, seviliyor. İstanbul zaten büyülü bir şehir ama işte böyle organizasyonlarda elimizde tutmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Sen neler dersin?
Ben de aynı görüşteyim. Çünkü bu tür organizasyonlar gerek ülke tanıtımı ve bu tanıtımlardan elde edilen gelirler. Hatta sadece tanıtımlar da değil. Sadece buraya gelen sporcular veya takım çalışanları bir otelde konaklasalar bile bir geceliğine bu bile bir ülkeye katkıdır. Çünkü ülkeye hem döviz geliyor. Hani ekonomi olarak şu an biraz sıkıntı içerisindeyiz zaten. Dolar, euro malum.
Evet, maalesef.
Dövize ihtiyacımız var. Bu açıdan güzel. Ayrıyeten de bu spor için güzel. Nasıl güzel? Şimdi geçen sene bir yarış yaptık biliyorsunuz. Çok da başarılı bir organizasyon oldu. Çok mutlu olduk.
Evet.
Gerek Türk fanlar gerek dünya çapındaki fanlar. Hatta 2020 Türkiye DHL Türkiye Grand Prix'si yılın yarışı seçildi.
Evet.
Dolayısıyla fanlar da çok sevdi. Gerek bu anket gerek de yapılan organizasyonun başarılı bunun bir sonraki senelerde devam etmesi için birer adımdı. Bu sene de gelecekti ki bu sene gelseydi Vural da şöyle bir açıklama yapmıştı. Hani çoklu bir sözleşme için habercisi gibisinden bir açıklama yapmıştı.
Evet, ilerleyen dönemleri de kapsayan bir açıklama tarzı bir şey olacaktı.
Bir nevi de öyleydi.
Daha doğrusu yani böyle bir anlaşmanın önü açılabilir şeklinde bir açıklaması da vardı. Güzel hatırlattın orayı da.
Dediğim gibi hani devamlılık açısından çok da güzel olacaktı bu sene olsaydı. Olur muydu? Bence olurdu. Çünkü hani 2 sene üst üste bu sene de çok güzel bir organizasyon yapabileceğimize inanıyordum ben. Fakat hani yarışa bize getiren Covid bu sefer bizden aldı.
Evet.
Yani dediğim gibi çok kötü bir durum oldu.
Maalesef bu pandemi şartları nedeniyle Türkiye Grand Prix'si bir anlamda elimizden uçtu gitti bugün. İşin açıkçası yani belki yapılır diye düşünüyordum. Hani seyircisiz bile olsa bir şekilde yapılır edilir. Çünkü geçen sene sen de bahsettiğin çok güzel bir organizasyon yaptık. Yani tüm izleyenler, tüm takip edenler çok keyif aldılar. Özellikle de o gün yağmurun yağması, pistin ıslak olması, asfaltın yeni dökülmüş olmasından kaynaklı işte araçların yolda tutunaması, lastiklerin bir türlü ideal ısıda tutunaması nedeniyle zaten sürpriz bir pole pozisyonu çıkmıştı. İlk iki Racing Point olarak 1 ve 2 Stroll ve Perez'di yanlış hatırlamıyorsam. Gayet de güzel bir mücadele olmuştu. Çok da keyifli geçmişti. Yarışın sonlarına doğru yağış kesilmiş ve o intermediate lastikler adeta bir slip lastiğe dönmüştü. Hatta Lewis Hamilton da sonraki ilerleyen zamanlarda kariyerin işte en iyi yarışı olduğunu, en iyi mücadele ettiğini, gerilerden gelip harika bir şekilde tırmandığını, Türkiye Grand Prix'sinde kendisi için önemli bir yeri olduğunu, ayrı bir yeri olduğunu da belirtmişti. Ve maalesef bugün gelen haberle birlikte Türkiye Grand Prix'sinin gerçekleşmeyeceğini, takvimden çıkarıldığını öğrendik. Son olarak Yağız, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Sanırım yok.
O zaman bizden bu videoluk bu kadar. Maalesef güzel haberler vermek isterdik sizlere ama kötü haberle karşınıza çıktık. Dileriz tabii bu sezon ümitlerimiz tükendi bitti ama önümüzdeki sezonlar için tabii pandemi şartları, Covid'in durumu ne getirecek ne götürecek bilemiyoruz ama ilerleyen zamanlarda diliyoruz ki yine Türkiye'de bir Grand Prix düzenlenir. Hatta uzun soluklu bir Grand Prix de düzenlenir. Gönlümüz onu ümit ediyor biz Formula 1 severler olarak. O zaman bizden bugünlük bu kadar. Ya son olarak söyleyeceğim başka bir şey varsa alabilirim.
Kendinize iyi bakın. Umutlarınızı yitirmeyin. Şu anlık resmi bir şey gözükmese de veya bir iddia atılmasa da diğer ülkelerin durumu da bazı ülkelerin durumu da pek iyi değil. Hani olur da bir ihtimal mi bir ihtimal. Hani çok umut vermeyeyim, bir şey de yapmayalım böyle. Yani kesin olacak vesaire gibi bir şey olmasın. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Diğer ülkelerdeki Covid durumları, aşı durumları malum. İnşallah olur diyelim.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah önümüzdeki takvimlerde biliyorsunuz birkaç yarış daha var. O yarışların da ilerleyen zamanlarda ne durumda olacağı tabii ki de belirsiz. Belki ilerleyen zamanlarda bu sezon için de Türkiye Grand Prix'si takvime dahil olabilir diye Yağız da düşünüyor. Ben de işin açıkçası o yöndeyim. Olabilir diye ben de düşünüyorum. O zaman bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.